Herkese selamlar. Yeni bir videodan merhabalar. Bugün sonunda pamuk ekiyoruz. Tarlamızdayız şu an, pamuk ekimine başladık. Bugün 13 Nisan. Yanımda kardeşim var Enes. Traktörde Adem abi. Artık sonunda pamuğu ekmeye başladık. Bizim için bir ilk, benim için daha doğrusu. Şimdi size bir tohum gösterelim. Toprağın tavuğu gayet güzel. Derinliğini 3 santim yaptık. Şurada bakın bir tane mavi bir tohum var. Karanlık. Evet. Progen ekiyoruz. Progen lazer ekiyoruz arkadaşlar. İnşallah güzel verim alabiliriz. Daha doğrusu bir çıkaralım bakalım önce. Önemli olan tohumu çıkarabilmek yüzeye. TD 90'da demiştim mibzer. Çünkü bu tarla biraz daha üçgen bir tarla. Dönmesi kolay olması için ona taktık. Bu şekilde sırta ekiyoruz pamuğu. 5.4'e ayarladık mibzeri. İki tohum arasını. Derinlikte 3 demiştik. Tekrardan bir eşelim bakalım. Ben sürekli şu an tohum arıyorum. Çünkü tam ilmini bilmiyorum. Açıkçası yalan söylemeye gerek yok. O yüzden de sürekli kontrol ediyoruz. Şu an tohum zaten tavda. Bakın tohumu şöyle elime alayım göstereyim size. Bu şekilde pamuğun tohumu. Yer fıstığı bu da geçen seneden kaldı. Evet. Şimdi pamuğu ekerken dikkat etmemiz gereken konulardan birisi çok derine ekmemekmiş. Daha yüzeysel tav çizgisinden içinde olması gerekiyor tabi çimlenebilmesi için. Biz de o şekilde 3 santim ekiyoruz şu an. Bakalım dönüme kaç kilo tohum düşecek ben de bilmiyorum. Çünkü ilk defa ektiğim için bu işe çok hakim değilim. Öğreneceğiz inşallah. Gayet güzel gidiyor mibzer de şu an dümdüz. Buranın sırtlarını da tabii ki <laughs> GPS ile çektik. Her videomda bahsediyorum. Yunus Kayışoğlu abim sayesinde geldi bizim buraya Tokmaklı'ya. Sırtı çekti gitti sağ olsun. Seneye inşallah bizimle beraber. Enes de aynı şekilde tohum arıyor. O da merak ediyor. Bu arada buraya da mikrogranül gübre kullanıyoruz.
İnşallah sonuçlar güzel olur. Yani anlatabilecek çok bir şey bulamıyorum. Mutluyum sonunda ekebildiğimiz için. Yani ben uzun zamandan beri ekmek istiyordum, merak ediyordum. Sonunda bugüne kısmet oldu. Ekiyoruz çok şükür. Tarlamızda da biraz yabancı ot vardı. Hardal vardı. Ben onları temizledim. Kendim temizledim. Merak ettiğim için çünkü ilgileniyorum. Traktör geçsin. Tohumlar kovadan belli oluyor. Gayet güzel. Bu sırada da bir açalım bakalım. Normalde bizim mibzerimizin arkasında bir dişli zincir vardı. Bu zincir şu tabakayı böyle düzlüyordu. O zincirin bir tanesi kaybolduğu için biz sökmek zorunda kaldık. Maalesef yapacak bir şey yok. Bakalım tohumumuza. Evet, gayet burada güzel. İki parmak, çiftçi tabiriyle iki parmakta tohum. Şöyle gösterebilirim. Pamuk eken izleyicilerimiz varsa bana püf noktalarını yorumlarda belirtirse çok sevinirim. Tabii ben de araştırıyorum ama yine de farklı bir şey vardır belki. Bakın şurada gayet tohumlar güzel. Bazen ne güzel çift attığı oluyor. Bazıları derine düşmüş, bazıları biraz daha yukarıda. Yani inşallah sorun olmaz. Şimdi ben şey yapacağım. 11 tane tohum açacağım. Açabilirsek. Evet, onu kaç santime düşüyor onu net görmek istiyorum. Ama tam anlayamayız çünkü yok ya, güzel atıyor aslında. Standart atıyor arkadaşlar. Size karanlık çıkıyordur belki ama şöyle açayım. Güzel ya, sorun yok çok şükür. Evet Adem abi. Enes arkasında. O da tohum mibzer kaçırıyor mu kaçırmıyor mu diye bakıyor. Bu şekilde. Şimdi ben buraya ne yaptığını bahsedeyim önce. Sırtı yeniledim bir kere. Yenilerken gübre attım. Ondan önce toprağa stomp karıştırdım. Ot ilacını. Önce toprağa sıktım. Sonra hemen ardından yenileme makinesiyle sırtı yeniledim. Gübreyi de attım aynı zamanda. İki işi bir yaptık.
Bu arada bu Progen'in bir yarışması vardı. Pamuk tohumu yarışması. Mibzerle depoda işte ya da tarlada bir fotoğraf çekiyordun. O da sana bir tohum veriyordu hediye. Onu da kazandık. <laughs> Onun fotoğrafını da bir yerlere, şuraya bir yerlere koyarım. Bu mibzerle çekmiştik. Onu da kazandık. Bir torba tohumumuzu da gönderirler inşallah bir an önce. Evet. Enes gübreye de baksana. Gübreye bak, gübreye. O tohum mu? Tamam. Arkadaşlar ben videoyu burada kesiyorum. Bu arada mısırlarımız da çıktı. İzlediğiniz kanalda videolar var. Bir daha kontrol edeceğiz bugün yarın. <laughs> Evet, takipçilerimiz destek veriyor bize. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.